Selam canlarım, hepinize selamlar, hayırlı mutlu günler, hayırlı mutlu akşamlar. Bismillah. <laughs> Şeyde takılı şey düştü, Allah Allah. Aygazda takılı ellik düştü. Canlarım, dün videomun sonunda söylemiştim. Bir yere gideceğim diye, davet edildim diye. Bir görüşme yapacağız diye. Dün beni evden çıkmadan önce şey aradı. Bir tane Giresun'da, Çıtlakkale'de beni izleyen bir izleyici aradı. Tabii ki yanındaki yardımcısı aradı. Önce yazmıştı Instagram'a, sonra ben de oraya numara bırakmış. Lütfen bize döner misin, acilen bekliyoruz demiş. Ben de döndüm. Oraya da zaten yazmış, evin hanımı sizi izliyor, çok seviyor sizi diye. Ben şimdi döndüm onlara, tabii ki hepsi şaşırdılar ve çok mutlu oldu. Rahatsızmış. 63 mü 64 yaşında mıyım, öyle bir şey dedi. Kısmi felç geçirmiş. Sol tarafı felçliymiş. Allah çok çok geçmiş etsin. Rabbim şifalarını versin. Bu arada da hepimiz de şifa dileyelim. Ve ben özellikle de görmek için, çünkü o kadar tatlı, o kadar hayranlıkla konuştu ki benimle. O kadar hayranlıkla beni izlermiş ki. Her videomu izlermiş, kaçırmazmış. O rahatsız şekilde beni izlermiş ve ben gidip şimdi onlarla görüşmeye gideceğim. Yalnız Çıtlakkale, biliyorsunuz ben tam yürüyemiyorum. Buradan dolmuş geçmiyor. Ben bugün tekrar aradım, dedim ki ben gelebilecek bir yol hani bulamıyorum. Çünkü taksiyle gelsem ona param yok. Ya niye bu düzgün olmuyor? Aslında düzgün, burada öyle görünüyor. Dolmuşa gitsem bacağım ta dolmuşa sahile kadar geçemem. Dedi sen tanıdığın bir taksiciyi telefon aç. Ben burada dedi paranı vereceğim. Burada aşağıda vereceğim. Tabii şeyle konuştuk bugün, yardımcısıyla. O da yan taraftan tabii oradan ses geliyordu. Yardımcısının telefonundan konuşuyoruz. Ama dün birebir kendisiyle konuştum.
Sonra dedi ki sen taksi tut gel, ben vereceğim. Böyle de garip oldu ama ne yapayım? Yürümek isterdim. Çok isterdim. Sabahtan beri hep içmediğim ilaç, yani bana verilen ilaçlar. İçmediğim şey kalmadı. Ödem söktürücü, ne diyorlarsa mesela yoruma yazıyorlar ya. Kimyonla limon, limon suyu, işte şey zaten ödem için. Zencefil tozu, zerdeçal tozu, onları hep ayrı ayrı karıştırdım. Sirkeli su karıştırdım, içtim. Yemek yemedim, midem allak bullak. Azıcık bir şey atıştırdım böyle salam gibi işte orada ne varsa hıyar mıyar. İltihabı sökmeye çalışıyorum. Bilmiyorum yani resmen bu bacak tarafında şurada şey belli. İltihap hani çizgi çizgi damar damar olmuş. Orada belli. Çantamda şurada vereyim. Ondan sonra Allah'ın izniyle bilmiyorum. Şeye git diyorsunuz bana, oraya da gideceğim. Dün ne haldeydim gördünüz. Yolda kıpkızıl olmuştum. Yani artık bir de korseyle bağlamışım ki daha hiç yürüyemiyordum. Otura otura gittim. Şimdi korse morse istemiyorum. Ya zaten iltihaplı dedi ya adam. Doktor. İltihap olmuş vücudun dedi ya. Şimdi gidelim. İlla ki benimle şunu söyledim bir de. Eğer dedim. Hani o yardımcısı da dün konuştuğumuzda bayağı konuştuk. Seninle sohbet ederiz, muhabbet ederiz, tam kafa dengesi falan dedi bana. Buradan gene bunu seyredecek, izleyecek biliyorum. Buradan selam olsun. O ablamıza. Dedi, seninle sohbet ederiz. Batuhan da gelir kalır. Sen de burada her zaman sana bir odamız var. Ben de bu sefer şunu sordum bugün işte acaba dedim beni onu o yüzden sordum. Hani bakıcı yani yardımcı olarak mı istiyor diye şeyini o yüzden sordum yardımcısına. Seni çok görmek istiyor dedi. Dedim eğer o şekildeyse eğer ben bir tedavimi bir göreyim. Çünkü kendimin tedavisini görmeden nasıl başka bir şeye geçeyim? Çünkü kendi halimi biliyorum. Yola yürüyemiyorum. Bacağımın ağrısından. Kazık gibi çakılıyor.
Yani kireçleme ve iltihap olduğu belli. Ben hissediyorum, şişiyor sürekli. Ondan sonra dedim bu şekildeyse eğer tedavimi olmadan yapamam dedim. Önce tedavimi olmam lazım. Hani önce kendim sağlıklı olacağım ki başkasının sağlığıyla ilgileneceğim. O da dedi ki gelin konuşursunuz dedi. Sizi çok görmek istiyor dedi. Siz buyurun gelin. O zaman dedi işte ben aldırayım sizi diye. Aldırayım sizi diye o zaman dedi. Sonra şey de dedi ki oradaki teyze abla oradan tutsun gelsin dedi, buradan veririz dedi. Neyse canım, her şeyin hayırlısı olsun. Buradan da bizden de geçmiş olsun dileklerini sunalım. Bakalım gidelim. Orada neler oluyor, ne yapıyoruz, ne konuşuyoruz. Ya da bilmiyorum, dün burada çekimini de yaparsın falan demişti de bilmiyorum çektirir mi kendini. Hadi görüşüyoruz, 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 görüşüyoruz. Yola gidiyoruz. Hadi yola gidiyoruz. Haydi Allah'ın izniyle. Bismillah. Koyalım. İşte. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Dışarı bayağı sıcak. Ziraat Bankası'na oraya gel demiştim. Taksiye. Evet canlarım, ben bindim, gidiyoruz. Sercan'ın çalıştığı yer Opet. Sazbey'i Kumyalı Opet. Allah yuvalarında mutlu etsin. Yasemin herhalde bir şey paylaşmış da canlarım. Onun için o bana telefon açtı, söyledi. Dedi anne sakın üzerine alınma, ben bir şey içimden geldi, onu paylaşmak istiyorum dedi. Yok dedim. Niye alınayım ki? Bir story paylaşmışım. Allah yerinde mesut bahtiyar etsin. Onlar gençler istediği gibi her şeyi paylaşabilirler.
Evet geldiler. Evet canım, canlarım indim.
Halim.
Ay canım, canım.
Anam yavrum ben seni nereden buldum?
Anam, oy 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 oy.
Anam sıcaklarda mı oturuyor?
Aa, Allah çok geçmiş etsin, çok.
Ay. Sağ olun yavrum, sağ olun. Ay canım benim.
İyisin.
Allah'a şükür iyiyim. Esra.
Allah ya ne tatlı bir insansın maşallah ya. Biz az önce ne oy sarıldık, sarıldık, sarıldık.
İyiyim iyiyim.
Ay canım benim.
Yavrum
Evet biz biraz sohbet edelim. Kırmızıya basabilirsin canım benim.
He.
Bastım, kırmızı çalışıyor.
Tamam. Yok kapatabilirsin canım.
Sen masa
Tamam. Abla bir kapatın siz. Ben masayı hazırlayayım.
yavrum buraya karşıma gel Esra'cığım.
Tamam canım. Evet.
Geldi mi?
Neler hazırlamışlar. Ay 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 ay.
Orada turşu da çıkar. Biberle karışık.
Ay evin olduğu yerde bakın canlarım.
Seninle burada oturacağız Serap.
Ay o kadar güzel bakın şuraya.
Seninle burada oturacağız.
Şuranın içini gezeceğiz sizinle.
He?
Anam harika. Harika ya. Deniz ayağın altında.
Ya.
Ha. Gel canım otur canım otur. Ay kurban olayım. İyi gidi az önce bayağı bir dertleştik canlarım. Sohbetleştik.
Hasta olursun.
Bana kızarmış diyor ki televizyonun karşısında diyor resmen seninle kavga edeyim diyor.
Çekişir, çekişir, çekişir.
Senle diyor kavga edeyim diyor resmen diyor. Sen diyor televizyonda kavga edeyim diyor seni seyredeyim de diyor.
Gel bana.
<laughs>
Affedersin. Sen de bizim buradansın zaten. Ben Uzgurlu benim kökenim. Uzgur.
Televizyon karşısında değil sen de değil sen ağı değil.
Adamla sıçar, affedersin.
Ağı değil şeyle değil niye uğraşıyorsun İsmet?
Bok denize indi.
Ya o deliyle değil İsmet'le değil. <laughs>
Bir de türkü söylüyor. Aa,
Ben seni bir ona bırakmayacağım diye. Ay yavrum. Kız çok tatlı bir insan maşallah maşallah ya.
ay dedim sen deli misin bacım?
Anam neler hazırlamışlar maşallah ya.
Sen dedim deli misin?
Ana. Ana. Ben yaş pasta yemem.
Beni bir var. Ne?
Sen yersen ye.
Kahvede beraber verelim onu diyecekler.
He. Ha bu kimin bebeği?
Benim çocuğum. Bu da beni bak ne kafayı yedi. Akıllı gelmiyor bak.
<laughs> Ya Rabbim yarabbim. Ay ne kadar güzel baksana maşallah.
Ne yapayım, ne yapayım yavrum? Aslında hayat doluyum ama ne yapayım?
Gerçekten hayat dolusun ya.
Hayat.
Hayır durduğun yerde hayat dolu. Maşallah.
Kendi evim eczanenin üstünde benim 4. kat.
Bura kimin evi?
Buram, bura kira. Kendi evim asansör yok diye buraya geldim. Kendi evim kirada orada.
Ha.
Orada daha güzel.
He asansörün yok diye.
Orada daha güzel.
He.
Aynısı.
Oo.
<laughs>
Ben yorgun savaşçı. Evet canlarım, bakın şimdi. Menekşeler. Ay şuraya doğru bir bakar mısınız? Anam, anam maşallah. Maşallah, maşallah. Şuraya doğru bir bakar mısınız?
Sen yemekleri yapıyorsun. Paçaları yapıyor. Niye Esra yedi? Ye.
<laughs> Sen yemekleri yapıyorsun diye.
Niye Esra? Benim tabii.
Kız kız anam ısırgan bile dikmiş buraya. Sırgan bile dikmiş kız. Değil mi? O insan arıyor, onu bile arıyor. Bak. Ha sırgan.
Onun yanımda hemşire duruyor benim.
He.
Dereliler. O yapıp bana veriyor.
He. Ben de sırganı çok güzel yaparım. Gerçekten mis gibi ve harika. Gerçekten harika ya.
Bardağı dökeyim mi?
Anam, senin adın ne? Senin adın ne?
Bardağı dökeyim ben.
<laughs> Az baksana. Ha bu hamsi kokulu, ha bunun çiçeği hamsi kokulu. Bak. Şuraya bak ya.
Artık bu görüşürüz. Artık var ya böyle.
Peygamber kılıcı şu.
Komşu bulamıyor işte. Adana'da. Adana'da.
Bardağı bak şunu götüreyim.
Gerçekten harika bir yer ya. Yani yaşanası bir yer.
Yok, gece kanserimiz gelmez.
Yaşanacak bir yer.
İnan şimdi
Bura nasıl olsa güneşe şey ya, güneşe karşı önü açık. O yüzden bu şekil yetiştirilmiş. Ay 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 ay. Ne kadar harika. İşte şöyle şu televizyondan izlermiş beni, yavrum beni. Bak şuna bak, şundaki büyüklüğe bak. Koskocaman abi bak şuradan ağrı göstereyim. Aha, koskocaman. Ya bayan da çok harika ya ablamız. Abla da çok harika. Buradan işte deniz. Bizim evin orası gibi çok ses olur ama en azından karşıda deniz var. Bak her tarafı izle buradan. Anam maşallah. Anam ne kadar güzel ya. Kız bacım gerçekten harika bir yer.
He?
Harika bir yerde oturuyorsun ablam. Kurban olduğum ablam, harika bir yerde oturuyorsun. Çok güzel manzara falan, çok harika.
Evet. Harika mutfaklı. Gerçekten harika. Biz bayağı bir sohbet ettik, muhabbet ettik. Ya balkon çok harika balkondaki ya. Şöyle de bir bölüm. Bu ev turu gibi olmuş olur. Evet. Burada küçük bir yatak odası var. Böyle. Karşı taraf nasıldır bakayım. Evet. Burası ütü odası. Burada bir yatak odası. Gerçekten harika bir yer. Burası da harika. Banyosu. Burası da evet çıkış kapısı işte. Çok harika ya. Çok hoşuma gitti. Yani şey zevki, mobilya zevkleri çok hoşuma gitti. Misafirperverliği ayrıca güzel. Ama bir şey söyleyeyim mi? Şu tür şeyleri daha önce ben İstanbul'da ben çok seviyordum bu tür bir vitrini. İstanbul'da sormuştum, almak istiyordum. Ama nedense bar vitrini almıştım o zaman. Ay gerçekten harika kız. Ablam maşallah çok zevkli. Serpil ablam çok zevkli, çok. Hele şurada oturmak koltukta. Ay ay çok güzel. Değil mi canlarım? Gerçekten harika. Bismillahirrahmanirrahim. Çıktım asansörden de korkuyorum. Evet canlarım, gittik, gezdik, evine oturduk. Bayağı bir kaldık değil mi? Bayağı uzun süre kaldık, sohbet ettik. Ay asansör öyle yapınca ben başım döndü biliyor musun?
Evet ya aslında ani hareket.
Beni şimdi dolmuşa atacak, eve gideceğim. Dolmuşu karşıya geçeceğiz değil mi?
Yok yok buradan ayağını bilmiyorsun.
Buradan mı bineyim?
Evet.
Tamam sen beni bindir. Bunları da bileyim çünkü. Bilmem lazım. Dolmuş geldi mi gideceğiz.
Her dolmuş geçiyor buradan.
Sen şeyle yapabilirsin. Göğüs hastanesinin dolmuşuna da binebilirsin değil mi?
Gerisini evde konuşuruz. He?
Doğum hastanesine giden şu göğüs hastanesine giden dolmuş da gidiyor. Evet.
Biraz beni bindir daha.
Tamam ha geliyor gel.
Tamam. Evet. Dolmuşa bindim. Gidiyoruz canlarım. Gerçekten ablamız harika bir insan. Gerçekten harika bir insan. Öyle sohbetler ettik. Öyle sohbetler ettik ki. Belki bunu hemen eve gider gitmez atarım. Ben burada sonlandırayım. Arabada da kimse yok. Dolmuşta şu an. O yüzden konuşuyorum. Abriyi de kapatırsam ses gelmez. Ve canlarım, İnşallah verilecek bir karar var. Onu tam verildikten sonra anlatırım size. Güzel bir karar var. Onu tam vereyim. Şimdi benden yana tamam dedi ama benden yana biraz sıkıntı olabilir. Bilmiyorum ama az o kararı vereyim. Sonra bir gün ben onu arayacağım. Orayı. Güzel sürprizlerimiz olacak Allah'ın izniyle. Rabbim bir kapıyı kaparken diğerini açıyor. Çok şey söyledi. Ben dedi seni dedi ona dedi muhtaç etmek istemiyorum İsmet'e. Oraya gitmeni istemiyorum. Gel bana yoldaş ol, arkadaş ol, konuşma arkadaşım ol dedi. Ablam çok harika bir insan. Sol tarafı biraz rahatsız. Çok geçmiş olsun dileyelim hepimiz gene. Evi çok harika, çok güzel dizayn etmiş. Dertleştik, sohbetleştik. Galu beladan berisini. Çok güzel masa kurmuş şeyi de. Yardımcısı da. Yardımcısı da çok iyiydi. Beni arabaya attı. Yakında inşallah güzel şeyler olacak Allah'ın izniyle. Ben sizleri öpüyorum. Allah'a emanet ediyorum. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu akşam gelecek. Birazdan eve geçer gitmez hemen bunu editleyip size yayınlayacağım. Her şey gönlünüzde olsun. Hoşçakalın. Allah'a emanet kalın.